Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES oynayacağım. Daha demin videoya giriş yaptım ama tabii ki de salak gibi kulaklık takmadan video çekmişim. Sesim bok gibi geliyor. Geliyordu öbürkü videoda. Ben de unutmuşum. Video çöpe gitti. Zaten çok da güzel goller yok. Bir tane gol attım. O da kalenin dibinden. Juventus gelmişti. Bu kadar yani. <laughs> Şimdi yine rakibi deşeceğim için niye botla oynuyorsun diyeceksiniz. Lan dur, kameraya mı? Çünkü internet iyi olmasına rağmen donuyor. O yüzden challenge yapacağım öbürkü videoda Abraham. Yani şimdilik böyle. Beckham, David Beckham. Bu kim? Kylian Mbappe, Michael Rivaldo. Oğlum ben bundan gol yemem değil mi lan? Juventus'tan gol yemem. Fernando Torres. Gidiyor. Oyun en hızlı forvetlerin arasında Torres, Torres. Torres. Fake şutunu.
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white tee on my body.
Daha deminki videoda çok hiçbir şey olmamıştı. İyi ki olmadı video. Kylian Mbappe. Karsdoprop. Simil. Simil küçük demek değil mi lan? Alphonso Davies aldı. Ya. Atak boş yere gitti. Kylian. Yine geldi bu. Ya Cruyff pazara gitti. Torres de pazara gitti. Beckham. Abraham kim ama? Hayatına gol var. Şimdi geçtim arkadaşlar gerçek moduma. Görüyor musunuz pasları? Oy oy. Mbappe. Ya benlik sıkıntı yok ya. Torres. Tamam bekleyin. Hocam. Bizim defans orada çitlek çitliyor. Sinan Engin'in videosu gibi ama.
Tamam tamam geliyoruz. Bu son. Bu son.
Kylian Beckham. Bu arada kendime bakıyorum, ben yana bakıyormuş gibi olan. Ah, Rivaldo. Pazara gittik yine her günkü gibi. Abraham ver lan şunu. Kodum. Daha demin tag life yaptı. Veriyoruz Rivaldo. Rivaldo onu veriyor. Tabii ki de offside yok hocam. Hocam. Johan Cruyff. Cruyff. Ama çok kötü pas veriyorsun oğlum ya. Tam top bizde. Rivaldo. Offside mı?
Torres kayıyor. Oğlum bota yenileceğim lan. Dakika kaç? 22. dakikalar galiba. Siz de göremiyorsunuz, ben de göremiyorum. Hayır. Hayır lan. Botta kaçmış lan? 34. Skorda bir skoru kapatıyor ama yapacağım bir şey yok. Johan Cruyff. Cruyff ne ama? Cruyff verdi Beckham. Beckham beşlik arasından geçirdi. Beşlik arasından. Hayır. Lan Rio Patrick o kim ama? Kaleye şutumuz yok lan. Şut çeksem gol olacak. Kalecisi kötüydü galiba. 80 mi neydi? Hadi dal ya. Cruyff yaşlanmışsın. Allah rahmet eylesin. Cruyff aldı. Gördüm Mbappe'yi. Mbappe. Lan Smelek kim ama? Oha. Veriyor. Ya Ramos. Delight. Allah Allah. Bu kim oğlum? Hı. Son dakikalar. Hocam niye 0 dakika veriyorsun ya? Allah Allah. Roma. Deşeceğim oğlum seni ikinci yarı. Şimdi izleyin. Kola kalmadı. Kylian Mbappe. Oraya verme. Veriyor Cristiano Sü. Sü. Lan Sü. Yemin ederim ben öyle bir şey yapmadım. Tamam bırakmadı, bokunu çıkardım. Gidiyor Efson Davies. Lan tablet kaydı ama. Kimse yok tabi gerizekalılar. Ne yapayım ben, ne yapayım? Açıyor ortayı, vallahi offside yok. Rovaş'ta mı kalkacak adam, ne yapsın? Atmıyorum lan güzel gol. Ama dibine gir ata kalenin at amına. Niye zorluyorsun ki? Bir şey yok. Oo, sokarım. Sokarım. Bak.
Tamam yani.
Suarez hafife almayacağım bebeğim.
S, S.
Bu kimdi? Small. Small. Bak Song diyor şöyle. Şöyle. Hadi bakayım. Ben niye bu kadar sevindim? Ben berabere kaldım botla. Çok sinirlendim abi. Sürüyor oynuyor pezevenk ya. Ha ne oldu? Bu kadar abi. Zıbap. Çok saçma bir maç oldu. Yapacağım bir şey yok. Bu videoyu paylaşacağım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Yarın kesin video gelir. O zaman challenge'larınızı bu videonun altına yazın. Öbür videoda challenge yapalım. Şimdi normalce oynadım. Bir ay sonra video attığım için. Ölmediğimi buradan söyleyeyim. Haydi görüşürüz.